İstanbul'un belki de bu anlamda o duygusunu en üst seviyede tutan ve nabzı en yüksek yerlerden birisi de geçmişle bizi buluşturan, o hafızayla bizi her an yaşatan noktalardan birisi de belki de birincisi İstiklal Caddesi'ndeyiz. Beyoğlu İstanbul'un özellikle tamamına yaymaya çalıştığımız bu mirasın korunması noktasında attığımız adımların odağında duran bir yer. Burada özellikle Taksim Meydanı'ndan Tünel'e, Galata'ya, Karaköy'e kadar birbirlerini tamamlayacak ve bu bahsettiğim hafızayı da her an size hissettirecek noktalarında çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Burada esas amacımız şehrin gerçek kimliğini, o varlığını hem bugün yaşayanlarına hissettirmek hem bütün dünyaya sunma çabasıdır. Bu noktada özellikle kaybettiği bir kısım kimliklerinin tekrar hatırlanması ve güncellenmesi bu şehir için vazgeçilmez bir çalışma olmaktadır. Bu amaçla kurduğumuz İBB Miras, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Miras diye tanımladığımız birimi İstanbul'un 1200 noktasında olduğu gibi Beyoğlu'nun da birçok noktasında her yere, her ihmal edilen noktaya dokunmaya devam ediyor. İstanbulluların sözüyle bu şehri yeniden hayal etmek gerçekten bizim için çok değerli. Bu amaçla her noktada ifade ettiğimiz gibi bu kentin gerçek sahipleriyle düşünmek, onlarla adımlar atmak da açıkçası daha hassas, daha kalıcı ve daha da sürdürülebilir bir süreci bizlere hediye ediyor. Bu yönüyle yine hayata geçirdiğimiz Beyoğlu Senin projemizle şimdiden çok önemli kazanımlar elde ettiğimizi ifade etmek isterim.